Aile.
Kaç bin gelir diyordun mesela o şey dönemde? Stres.
otuz bin kırk bin falan bekliyordum açıkçası.
Eyvah eyvah.
Aslında pandemi olması beni daha iyi etkiledi.
Turuncuyla bir başlangıç vardı. Sonra bir maviye geçiş yapmışsın.
Sonuçlar açıklandığı anda, e, sonuçlar açıklandı, bayram falan oldu.
Hemen başlayanlardansın.
Bayramdan sonra direkt dershaneye, başka bir dershaneye kaydoldum.
Hı hı.
Öyle başladım. T Y T Matematik'ten üç tane kaynak bitirdim deneme haricinde.
Hı hı.
Türkçeden dört beş tane, dört tane falan kitap bitirdim. Denemeler falan da vardı üç dört tane.
Yani o düşüşe rağmen peki ayakta nasıl durdun yani? Orada demedim bizim iş olmadı herhalde, boşa kaldık falan.
Yok ama yani çok üzüldüm, moralim bozuldu ama
Herkese selamlar, herkese merhabalar. Mücadele Öyküleri iki bin yirmi bir serisinden mezun tayfamın çok seveceği bir videoyla karşınızdayız. yetmiş altı binlerden
yetmiş beş bin yüz doksan altıdan on üç bin yedi yüz <laughs> yetmiş beş binden on üç bine çektim.
<laughs> beni bozdu direkt en başta. yetmiş beş bin küsürden diyelim o zaman. Çok güzel, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir duygu diyerek başlayalım mı videoya?
Çok gurur verici bir duygu. Yani çok mutlu oldum. Hani sınavdan sonra sınav yani zordu biliyorsunuz.
Evet.
Çok kötü oldum. Hani o bir aylık süreç çok zehir gibiydi yani benim için. Ama o sonuçlar geldiği zaman çok mutlu olduk yani hepimiz aile.
Değil mi? Kaç bin gelir diyordun mesela o şey dönemde? Stres.
otuz bin kırk bin falan bekliyordum açıkçası.
Eyvah eyvah. Bir yıl daha mezunu falan belki düşündün.
Yok, düşünmüyordum. otuz bin kırk bin de gelse, yani yetmiş beş bin de gelse yine giderdim yani.
Artık.
Hani çok zor bir sene geçirdik çünkü yani bayağı zorluydu yani.
Hmm, bir yıl daha çekelim. Hmm. Çok doğru.
Ama çok güzel bir, e, sıralama geldi kendi adıma.
Süper vallahi. Hayırlı olsun.
Yani öyle.
Peki süreci biraz konuşalım mı?
Teşekkür ederim. Konuşalım.
Geçen sene sınavdan çıktın. yetmiş altı bini gördün.
İstiyorsanız yetmiş altı binin senesinde konuşabiliriz.
Olur. Oradaki hatalarını da mesela anlatabilirsin bize.
Tamam, olabilir.
Ya da hatan var mı ya da sınav anında bir şey oldu.
Aha.
Oraya kadar paylaşırsan.
iki bin on dokuz yazından başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Kaan bayağı rahat ya.
Ee,
<laughs> Daha girelim o tarafa.
iki bin on dokuz Haziran'da ben hani yavaş yavaş başlamıştım hani çalışmalara.
Hı hı.
E, yavaş yavaş test çözüyordum, denemelere falan giriyordum. Tabii o zamanlar A Y T çok çalışmıyordu. T Y T denemesi de o kadar iyi gelmiyordu. Hani kırklarla ellilerle falan başlamıştım. İşte Haziran'dır, e, işte dershaneye gidiyordum o zamanlar. E, biliyorsunuz onların bir, e, on günlük hazırlık hani kampları falan olur. Onu bitirdik. Sonra bir de otel kampı diye bir şey var, biliyorsunuzdur belki.
Hı, evet oluyor bazı dershanelerde.
Oraya gittik beş altı gün falan orada. Ondan sonra bir aylık tatile çıktık Temmuz'da falan. Sonra Ağustos'ta falan başladık.
Hı.
Tabii o zamanlar da netler o kadar iyi gelmiyordu.
Hı hı.
Yine elli ile altmış arası falan geliyordu. Sonra Eylül'e geldiğimizde ben yetmiş altıyı falan görmüştüm. O zamanlar hani bayağı iyi gelmişti bana.
Hı.
Ee, ama tabii çok iyi çalışmıyordum o sıralar. Okul falan da beni çok yoruyordu. Aslında pandemi olması beni daha iyi etkiledi. Ee, öyle düşünüyorum.
Hı.
Çünkü okul...
Olumlu eve dönüşüm galiba faydası mı oldu orada?
Hı hı. Yani ben aslında pandemi döneminde daha iyi çalıştım diyebilirim ama tabii ki pandemiden önceki dönem çok çalışmadığım için öyle bir sıralama geldi.
Hı.
Yani öyleydi. E, yetmiş altı ile devam ediyor. yetmiş altı yapmıştım. Sonra işte altmış küsürler falan. Ocağa kadar böyle gitti. seksenleri falan gördüm ama böyle doksanları falan çok görmedim açıkçası.
Hı.
doksanları ne zaman görmüşümdür? Mart gibi falan görmüşümdür yani. Mart.
on iki olduğun dönemde doksanları diyorsun ki Mart döneminde falan.
Hı hı. Hı hı.
Yani turuncuyla bir başlangıç vardı.
Öyle.
Sonra bir maviye geçiş yapmışsın. Bizim şu yeni bir piramit sistemi var. Sizin dönemde yoktu. Ben yeni tayfayı birazcık onu anlatıyorum.
Hı
Kafan karışmasın.
hı. Hı.
Sonra sen yavaştan morları artık görmeye başladığın dönem Mart. Sonra beklediğin bir şey miydi o? on ikinci sınıfın sonunda girdiğin sınavdaki o peki.
Ee, A Y T beklediğim gibi geldi ama T Y T yetmiş beş net falan yapmıştım T Y T'de iki bin yirmide.
Hı hı.
Hani doksan Genelde doksan küsür yapıyordum. yüz, yüzü gördüğüm olmuştu. iki bin yirmi için konuşuyorum.
Hı hı.
Ama daha iyi gelebilirdi. Zaten yetmiş beş bin benim sıralamam değildi. Yani ben bunu her zaman kendime söylüyordum yani. Yani benim motivasyon kaynağım buydu. Yani yetmiş beş bin değildi benim sıralamam.
Bu ben değilim gibi bir duruş vardı.
Evet, aynen öyle.
Peki o sen olmadığını anladın, kabullendin, içselleştirdin.
Hı hı.
Yaz dönemi ne zaman başladın? Direkt geri Ağustos'ta, Eylül'de falan başladın.
E, sonuçlar açıklandığı anda, e, sonuçlar açıklandı, bayram falan oldu.
Hemen başlayanlardansın.
Bayramdan sonra direkt dershane, başka bir dershaneye kaydoldum.
Hı hı.
Öyle başladım. Genelde zaten mezun senemde kapanmalarda falan evde olmalar dışında genelde kursta oluyordum. Sabah sekiz dokuz gibi gidiyordum.
Hı hı.
Akşam ona kadar falan oradaydım. Zaten Bakırköy'de falan yani e, tek vesait gidip geliyordum.
Hı. Sırf kütüphane için falan mı yoksa full ders mi görüyordun orada?
Ders görüyordum. E, şöyle özel ders gibi bir şeydi. İki kişiyiz. Bir hoca anlatıyor falan. Bir de etüt salonu var. E, derslerimizi görüyorduk. Sonra zaten akşama kadar ders çalışıyorduk.
Sonra etüt oldu. Yine arkadaşlar o zaman full ders çalışma odağınız vardı anladığım kadarıyla.
Öyle yani. Aha, öyleydi yani. Ben yani orada dershanedeki arkadaşlarım da öylelerdi.
Hı.
Çalışıyorlardı bayağı.
Süper.
Hı hı.
Peki o dönemi başlattın, netlerini kaçla başlangıç yaptın hatırlıyor musun yine?
T Y T doksan, doksan küsürle falan başlamıştım. A Y T'ye daha başlamamıştım. O zamanlar çok A Y T denemesi çözmüyorduk.
İleride değil mi?
Yani yüz gördüğüm de oldu. yüz dört, yüz beş gördüğüm oldu. Ama ortalama olarak şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ocağa kadar hep doksan küsürlerle falan gitmişimdir.
Hep o civarda. Hiç yüzleri geçemedim ocağa kadar.
Aha. Yüzleri geçtim. Ortalama olarak söylüyorum ben de. Aha, ortalama.
Ortalama yani bizim mor renkte takılmışız.
Aha.
Peki T Y T orada bir dursun, ben şunu soracağım. Genelde bu sıralamadan kalan tayfanın hep şu sorusu oluyor. Hocam zaten birçok kaynağı biz çözmüştük. Yani denemeleri de çözmüştük. Şimdi ne çözeceğiz dedikleri bir dönem var. Sen de yaşamışsındır bunu.
Hı. Ben şöyle, ben çok kaynak çözmemiştim.
Hı.
Genelde boşluk kaynaklarım. Zaten ondan dolayı da biraz kendime kızıyordum.
Bir önceki yılın kaynakları mı boştu?
Evet ama onları çözmedim tekrar.
Hı.
Ee, şöyle söyleyeyim. T Y T Matematik'ten üç tane kaynak bitirdim. Deneme haricinde.
Hı hı.
Türkçeden dört beş tane, dört tane falan kitap bitirdim. Denemeler falan da vardı üç dört tane. Ee, fizikten de aynı şekilde üç kaynak T Y T.
Ortalama hep üç gittin galiba.
Aha, biyolojide üç, kimyada üç. Hepsi üç. Ben sosyal sadece deneme çözdüm. Sosyale çok bakmadım. A Y T için A Y T Matematik'te üç kaynak, bir de biliyorsunuzdur o zor kaynaklar vardır. Limit türev integralde veya işte permütasyon kombinasyon binom olasılıkta.
Evet.
Onlardan e, limit türev integralden üç tane toplamda, yani limit bir türev integral şeklinde. Permütasyon kombinasyon binom olasılıktan da bir tane fasikül bitirdim. Yani ortalama dört beş kaynak falan A Y T Matematik'te bitirmişimdir yani.
Güzel. Ve hep zorlayıcı olanlarla zaten ki matematiği çok seviyorsun anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet, yani seviyorum.
Peki süreci dedin ya, bu ne zamana kadar doksan beş civarı demiştin?
Ocağı, Ocak, Şubat.
Ocağa kadar. Ocak Şubat'a geldik. Hatta bizim için o dönemler bitti.
Hı hı. Hı hı.
Mart'a giriş yapacağız artık Mart'ta.
Ocak, Şubat. Mart'ta A Y T'de bir yükselişler başladı. A Y T'de aslında çok kötü başlamamıştım. elli beş altmış civarlarında. Geçen sene yaptığım netlerle başlamıştım. Sonra yani yükselmiyordu. Çok böyle kötü olmuştum. Moralim çok bozuluyordu. Hani hafta sonları falan evdeydik. Evde bayağı böyle şey stres oluyordum. Hani zaten evde olduğum zaman ben daha çok stres olurum. Hani kursta falan çok stres olmazdım.
Orada biraz daha rahat Oluyorsun değil mi?
Aha.
Peki o Mart, Nisan, Mayıs mesela biz oraya hep yükseliş dönemi deriz.
Yani hı hı.
Yani oradaki üç ay değil mi?
Zaten o dönemlerde başladı yükseliş. A Y T içinde, T Y T içinde. Yani yükselmiyordu, yükselmiyordu.
Hı hı.
Sonra pazartesi günü bir denemeye girdim. O zaman yükseldi. altmış altı falan yapmıştım. Yani altmıştan altmış altıya altı netlik bir yükseliş geldi. Ondan sonra çok zaten inmedi aşağı. Genelde yetmiş, altmış dokuz, yetmiş beş, yetmiş üç, yetmiş iki o civarlar.
Süper. Ve dışarıda gidin denemelerde bunu yapıyorsun ama değil mi? Kursta yani evdekilerde çünkü biraz daha rahat oluyor ya insan.
Aha.
O yüzden soracağım.
Yani evdekilerle kurstakiler arasında çok fark olmuyordu bende.
Sende olmuyor muydu?
Çok bir fark olmuyordu yani.
Hmm.
Ne, ne yalan söyleyeyim.
Genelde çünkü birçok öğrencide bu yaşanıyor. Mesela evde bir beş on net kadar fazla net yapabilen arkadaşlar.
Evet.
Dışarıda biraz gergin oldukları için olabilir belki.
O beş on netlik fark çıkmış sınavlarda oluyordu bende. Çıkmış sınavlar daha kolay geliyordu. Yani mesela iki bin yirmiyi bu sene çözdüğümde yüz on net yapmıştım. Yani iki bin yirmi gerçek sınavda yetmiş beş net. Bu da motive etti beni. Hani yetmiş beş netten yüz on netlere. Bir de M S Ö'yü de çözdüm. M S Ö'leri.
Evet.
iki bin yirmi M S Ö'de de yine yetmiş küsür yapmıştım. Yine çözdüğümde yüz küsür, yüz üç, yüz dört falan yapmıştım.
Süper.
O da motive etti beni yani. Ee,
Peki o son aylarda çözdüğün o denemeler falan herhalde yüzü bulmuştur diye tahmin ediyorum rahat.
hı hı.
Doğru mudur ya da daha az bir sayıda mıdır?
Yani bir ara son yirmi gün, otuz gün kala T Y T'de çok bir düşüş oldu.
Tüm yıl.
Yani niye öyle oldu bilmiyorum ama hani denemenin zorluğundan kaynaklanıyor olabilir ya da Ö S Y M tarzı denemeler olmayabilir. Öyle yani. Ee, ya hocam mesela bir tane zor bir denemeye girmiştim.
Kaç lira düşmüştün yani orada hatırlar mısın?
Yani hiç yapmayacağım bir net yetmiş sekiz yetmiş dokuz yapmıştım. Yani normalde hep doksanla yüz arası, hatta yüz ile yüz on arasında yapıyordum o dönemlerde. Öyleydi yani.
Yani o düşüşe rağmen peki ayakta nasıl durdun yani? Orada demedim bizim iş olmadı herhalde boşa kaldık falan.
Yok ama yani çok üzüldüm, moralim bozuldu ama o düşüşten önce de bir yükseliş olmuştu. yüz on iki, yüz on üç falan öyle bir şeyler yapmıştım.
Güzel.
Dedim yani bunlar olabilir, olan şeyler. Zaten
Orada bizi takip ediyor mesela biz hep şey derdik orada. Dalgalanmayan bir deniz yok arkadaşlar.
Hı hı.
Sakin olun diyorduk sürekli.
Evet, evet.
Bilmiyorum orada izleyebiliyor muydun?
Ya ben kapanma sürecinde sizi izliyordum.
Ya da
Sizle hani moral buluyordum.
son aya geldik peki. Haziran dedin ya o düşüşler yükselişler var.
Hı hı.
Sınav artık çok yakınsın.
Hı hı.
Sınav anında şimdi böyle de zor bir sınav.
Evet.
yetmiş altı binden genelde ben hep şunu gördüm çünkü. otuz binlerden dahi mezuna bırakan, kırk binlerden mezuna bırakan arkadaşlar o sınav gününe çok yakın bir zaman eyvah eski geçen seneki gibi olacak gibi bir şey başlıyor orada. Sınava giderken, sınav anında falan sen orada neler yaşadın onu anlatır mısın bize?
Ya ben şöyle söyleyeyim, hani geçen seneki gibi olmayacak diyordum ben her zaman.
Hmm.
Hani yetmiş beş bin olmayacak hiçbir zaman. Hani yirmi bin olur, otuz bin olur, kırk bin olur, on bin olur ama yetmiş beş bin olmaz diye düşündüm. Yani ben A Y T'de çok böyle stres oldum. T Y T'de yani bana çok zor gelmedi sınav. Önceki sınavlar gibi, iki bin yirmideki gibi bir sınav diye düşündüm. Ama A Y T ben ilk önce fenle başlarım. İyi ki de fenle başlamışımdır yani. Matematikle başlasaydım daha kötü gelirdi. Fenle başladım. Fen yine iyi geçti diyelim. Hani çok kötü değil ama matematiğe gelince hani bir ara böyle baktım kaç tane boşum var falan diye on dokuz tane boş vardı bir ara. Sonra işte on boş bıraktım.
otuz tane işaretledim. iki yanlış geldi. Sınav zordu. Netler o kadar iyi değildi ama sıralama gerçekten iyi geldi yani benim için.
Güzel geldi. Vallahi bize de hayırlı olsun demek düştü o zaman.
Teşekkür ederim.
Yani hakikaten on üç binler civarı bir sıralamayı çektin. Şu anda kafanda bir tercih listesi oluşturdum bile.
Hı hı, evet oluşturduk yani. Babam da babamla beraber oluşturduk.
Ne güzel.
Babam da öğretmen yani bu işleri yıllardır yapar.
Süper. Ailenin desteği de o zaman olumlu galiba değil mi bayağı?
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar hep söylüyorum sayfama da gelen konuklar arasında hakikaten aile desteği, arkadaşlarla kurulan o güzel bağ, doğru kaynaklar, doğru kanalların tercih edilmesi, YouTube desteği gerektiği yerde vesaire.
Hı hı, yani evet. Evet.
Bunlar artık hiç değişmiyor bazı şeyler. Sen de bunları çok iyi yapmışsın gibi görünüyor.
Evet. Yani özellikle o fizikte e, on iki sınıf konularında sizin çalıştığınız bir fizikçi vardı. Adını şu an hatırlamıyorum.
V I P fizik.
Aynen V I P fizikle. Ben iki bin yirmide de zaten onu izlerdim.
Hmm.
iki bin yirmi birde de izledim. Hoca mesela Zoom'dan dersi anlatırdı. Sonra ben direkt V I P fiziğe gidip oradan videoyu izlerdim.
Direkt oradan.
Hemen oradan test çözümlerine başlardım.
Çok iyi. Şu an V I P fizik kampı da başladı biliyorsunuz.
Öyle yani. Evet yani gerçekten.
Hatta daha devamında gelecek. Son söz sende. Var mı söylemek istediğin son bir söz?
Yani hmm,
Varsa onu alalım. Arkasından senden bir imza isteyeceğiz duvara.
tabii yani söyleyecek bir şey tam bulamıyorum. Yani yani çalışın yani ne diyebilirim ki başka?
<laughs> Çalışın gençler falan diye. <laughs>
<laughs> Yani sistemde bir şekilde çalışırsanız neden olmasın? Hani yetmiş beş binden on üç bine çekebilirsiniz. Tabii herkes çekemez. Biraz ego yapalım ama.
Çok doğru. Yo estağfurullah, bu egodan da değil biliyor musun? Bu doğru bir şey. Birileri çekebilir ama herkes çekemez. Buna çok dürüst olalım.
Evet.
Bazılarınız çekecek ama bu kim? Seneye buraya gelen arkadaşlarla böyle olacak. Sen bir önceki yıl mücadele ülkeni izlerken burada olma hayali kurmuş muydun hiç mesela?
Evet ben yani özellikle bu sene yani gece uykuya dalarken falan hep bunların hayalini kurdum. İşte neler çözdüm, ne yaptım falan bunu anlatmak hayalimdi zaten yani.
Hmm. Çok güzel ya. Direkt kapıda karşılaştık zaten Kaan'la içeri girerken. Çok da güzel bir tanışıklığımız oldu.
Evet,
Süper. Peki. Kaan teşekkür ederiz.
rica ederim hocam.
İyi ki geldin. Ayaklarına sağlık. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim.
Burada vedalaşalım biz tayfam. Şimdi Kaan'dan bir imza alacağız ve bitireceğiz. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.